Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bir dakika yürüyemiyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 50 aşama gördüğünüz gibi parkuru yapacağız. Hemen geçelim. Yürüyerek de geçebiliriz. Birinci checkpoint'i alalım. Abi niye ağlıyorsun? Niye? Şuna bakın, ağlıyor. Neyse. Bu arada kanalımı seviyorsanız abone olmayı iyi <laughs> unutmayın. Aa, buradan geç. Az önce ne oldu ya, boşluktan geçtim. Bir dakika, bir şey diyeceğim, bir daha deneyeyim. Her geçiyorsam gerçekten bir sorun. Tam bir sorun varmış. Oyun bug'a girmiş, bu kadar basit. Aa, yo. Geriden gelince düşüyor galiba. Düşer miyim? Yo. Adam düşmüş, yeni mi koymayı unutmuş?
Hadi
Ben de oyun yapacaktım da olmadı. Aa, azıcık ağlıyor. Ben bitireceğim abi, sen ağlama. Yeter ki.
Ben bir kere oyunu bitirdim abi.
Tamam. Aa. Aa, bak ağlamıyor. Diyor. Doyum. Ha bir dakika.
Çağlalar gibi çağlar.
Abi bu kadar basit ya.
Ben çağlar olsun.
Yok. Sağ ol. Ne oldu abi? Devam et. Abi ne alaka ya? Ben buradan geçerken helikopter almam ya. Hala yapıyor. Ben seni mi önemseyeceğim kardeşim?
Yedik. Üçlük yedik.
Asil yokmuş. Hadi bir hım demeyi bırak.
5 4.
Kazanan yok. Oyuncular 174. Aa güllü.
Ne kadar kolaymış ya. Klasik parkur şeyleri abi.
Bebop ya, Bebop sen.
Siliniyor mu? Allah vallahi siliniyor. Ay daha çok görünüyor. Neyse ben onu önemsemiyorum. Oy! Tam da gözümü çekiyordum. Prola. Oğlum ben siyah ekranda bir sürü şey yapıyordum. Artık oyunları özledim ya. Aa, gidiyorum. Aa!
Bebop.
Oradan diyor. He.
Ya bari at Bebop ya. Topu çalıyorsun. Çok paslaşıyorsun.
Hadi buna bir şey daha gel. Hayır. Aa, kaydak. Oh.
Ya. Gomp ya.
24. aşamadayız.
Ne yapıyorsun sen ki? Aa, tamam. Bir atış attı ya. Hadi gomp, hadi gomp, hadi. Tam
Kerem sen ne yapıyorsun?
Yine basketbol oynuyor.
Roblox oynasana. Aa! Abi bu daha kötü.
Abi bak tekrardan 30-0 yenilmek istemiyorum. Zaten
Öf tamam tamam tamam.
16 gerideyim. Bizimkiler atamıyor sağ olsun.
Yo sen atamıyorsun. Allah biz bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bunların amacı ne?
Ya oradan mı şut çekersin?
Ben bunu anlamadım. Daha önce oynamıştım bu parkuru ama hiç bilgisayardan oynamadım.
Bu bakın ben biliyorum.
Oğlum ne ara 220 oyuncu oldu?
Sarı şey o topları değerseniz bir şey olmuyor arkadaşlar.
Kazanan kişi yok yalnız. Kazanan yok. Şu anda kazanan yok.
O gözlere bak.
Evet, oynayacak.
20 aşama daha var. Acaba sonunda ne yapacak? Ben onu merak ediyorum.
Sonunda bir şey yapmayacak abi.
Hayır, sana demiyorum. Şu yüzleri diyorum. Abi şu space tuşu neden çalışmıyor?
En son abi en sonunda yıldız olacak.
Direkt yıldız mı yoksa yüzde yıldız mı?
Yüzlü yıldız.
Yüzünde yıldız mı olacak?
Evet, gözünde yıldız olacak.
O zaten bak şu anda o.
Öyleymiş, ben bilmiyorum.
O zaman biz şu anda bitirdik yani bu yüz işte.
Basket be. Aferin be.
Bu kapıları alalım evelallah.
Akıllı olun be.
Abi ya. W'yu da taşı. Benim klavye <laughs> Benim klavye çalışmıyor.
Orta. Buradan orta açma be bu. Bas.
Arkadaşlar hatırlıyor musun?
Fakir mi vardı be?
Robux'suz karakterim vardı. 2 Robux'lu köpek. Twitter'ımızı takip ettiğinden emin ol ve topluluğa katıl. Hayır.
Ben
Sen benim kanalıma abone ol, öyle katılırım. Aa, değişti.
kupalar alalım.
Daha iyi. Öf ya. Ya bak şuraya konsantre olunca buraya olamıyorum. Keşke böyle kalsa ya şu.
Aferin be.
Yani böyle böyle. Aa, son 12 tane kalmış.
Hadi be bu. Oh canım adı.
Arkadaşlar bu arada siz eğleniyor musunuz benim videolarımdan? Aa, para göz. <coughs> Dünya patladı. Bir sağ bir sol galiba ya.
İlk yarı bitti. İkinci yarı başlıyor.
Ya! Sağ sol sol sağ. <laughs>
Ya 4-4 oldu ya. Smaç bastı.
He? <laughs> Checkpoint almışım. Ama ben onu bir daha yapmak istiyorum. O zaman geri dönüp yok. Ya da vazgeçtim.
Ya neden yıkılmıyor? Serkan.
Para göz. Bende para yok he. Robux'lu karakterim var diye var. Bakma 0 Robux'u var. Arkadaşlar. Değil mi ya? Benim 0 Robux'um var. Önceki videoda kesinlikle söyledim. Ben dedim ki orada 0 Robux'um var benim. Yo sen Robux'um var dedin. Yo ben yanlış demişimdir.
Oh be bu. Ya atar mı?
Hihi.
Smaç mı? Edince.
Danimarka yapmışlar. Turuncu Danimarka. Ya! Burada 5 aşama kaldı.
Bebop aldı.
Bunu bitirdiğimde dakika 13 ise
24 numaralı Bebop. Yes, kazandık.
13'e kadar gelmeden bitirmem lazım.
Kazandık. Kazandık.
Eğer bitirirsem abone olacaksın. Çok büyük bir iddiadayım. Ama abonelikten de çıkmak yok, ben sana diyeyim. Yani ben kazanamadım diye abonelikten çıkmak yok. Ya size bırakıyorum ya son aşama. Çıktım. Bu arada biz dağa geldik. Aa, Bacon. Manface'in içine gireceğiz. Manface ve Bacon karışımı. Dakika 13 olmadan bitirdim. Evet, herkes abone oluyor. Başardığın tebrikler. Para. Ben kendi karakterimi seviyorum. Abi ben de. Benim arkadaşlarım neyse. HD yönetici. Bu ne? Yok istemez. Hey sen. Sese gel. Aa doğru. Aa bak. Tek ikimiz kazanmışız. Yay, dans etsene. Dararara. Hey.
Neyse. Aa bak bir de kendini Robux'lu sanıyor. Aa ben yanıyorum. Aa! Hoşçakalın ve bay bay. Şaka şaka. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.